Manavgat Perakende Mahallesi'nde kadınlarımızın zamandan tasarruf etmeleri ve iş yüklerini kolaylaştırmak amacıyla salça sıkma makinesi hibe ettik. Kent yaşamında topraktan uzak kalan vatandaşlarımız için Çevre Eğitim ve İnovasyon Merkezimizde mini kent bostanları oluşturarak fideleri toprakta buluşturduk. Kumluca Yeşilköy Mahallesi'ni şehre bağlayan yaklaşık 2 ay önce yapımına başladığımız 9 kilometrelik yolda düzenleme çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Antalya'da üreticilerimizi artan yem maliyetlerine karşı korumak amacıyla 29 yetiştiriciye toplam 315 çuval, 15.150 kilogram süt yemi dağıtımı gerçekleştirdik. ASAT ekiplerimiz 20 mahallede yaklaşık 350 kilometre uzunluğundaki 200'lük ve 300'lük hatların temizlik çalışmalarını gerçekleştiriyor. Serik Caddesi Havalimanı kavşağında olası bir kaza anında motorcular için ciddi bir risk teşkil eden normal bariyerler yerine motorcu dostu bariyer uygulamasını hayata geçirerek yaklaşık 2000 metre uzunluğunda motosiklet koruyucu bariyer yapımı gerçekleştirdik. Zabıta ekiplerimizin izinsiz satış yapan seyyar satıcılardan aldığı terazileri sıfır atık kapsamında geri dönüştürmek üzere ilgili birimlere teslim ettik.